Ne bu koku? Anne katmer mi yaptın yoksa? Dur bir parça alayım Allah Kumbru. aşkına bir parça. Dur içeride sizinki. Bir elin yüzünü yıka istersen önce. E bu kime? Al şunu. Senin için yaptım. Sen çok severdin. Elimin ayara tuttum bilmiyorum ama. 20 yıldır ilk kez. Al şunu al. Bir daha da bir şey getirme. Yazık güne çöp oluyor. Yapma. Zorlama tamam mı? Senin evin orası. Burada sana ait bir şey yok. Doğru. Burada bana ait bir şey yok. Düşmanlarımın yanında yok. Ama burada var. Benim canım burada atıyor. Orası ölü. Meryem Hanım. Al şunu. O zaman ben de öleyim. Bana bir kere anne dediğini duyayım. Öleyim. Tam 30 tane masa örtüsü. Tamam Meryem abla, ellerine sağlık. Sağ olasın. Ha bu arada Meryem abla, ekstra bir iş var. Bir de sonra masa örtüsü dikilecek. Direkt mekan sahibi istiyor. Aracı yok, bütün para sende kalacak. Dikeriz, olur. Ee, sen e, ölçüyü öğren. Kaç tane masa var? Kumaşı onlar mı verecek? Vallahi abla aynısını bilmiyorum. Eğer istersen haber vereyim, gelip seni alsınlar. Bütün her şeyi kendin konuş, fiyatını kendin ver. Tamam, olur olur. Bu sıralar sıkışırız. Allah razı olsun sende. Allah senden de razı olsun abla. Görüşürüz. Kolay gelsin kızım. Buyurun teyze. Bir iki dakikalığına gelebilir miyim yavrum? Kuzgun evde yok biliyorum. Ya yani biz bir otursak. Hem yani merak ediyorum sen kimsin? Oğlumla nerede tanıştınız? Ha? Kızım iki dakika çık ha, güzel kızım. Hadi. Nereden tanışıyorsunuz Kuzgun'la? Nevşehir'den. Nevşehir'den mi? Çok yakın. Yani çok da yakın değil aslında. Sekiz saat uzak. Sekiz saat hiç uzak olur mu kızım? Bilseydim. Siz neden hiç görmeye gelmediniz? Yani tabii o da sizi. Önce sen anlat kızım. Nasıl tanıştınız? Nasıldı hali vakti? Hiç mi bilmiyorsunuz? Onlar abimle çocuk hapishanesinde tanışmışlar. Hapishane mi? Ben daha doğmamışım o zaman. Akça hapishanedeymiş. Akça. Akça'ya alışkınız biz. Yetimhanede vermişler ismi. Bize öyle anlattı. siniz Değil. Ben artık nasıl iyi olur bilmiyorum. Daha fazla anlatmayayım istiyorsanız. Yok kızım, anlat. Kuzgun'un bunları yaşarken... ...ayakta kaldıysa ben de dinlerken ölmem. Ancak utanırım. Ki buraya gelmeye nasıl karar verdi? Bu ailenin yanına girmeye. Benimle bunları pek konuşmazlardı. Akçay'la abim. Teyzeciğim artık izin verirsen. Tabii kızım, tabii. Sağ ol. Misiniz? İyiyim canım. İyiyim, sağ ol. Kızgının odası burası. Yaralı halde kaldırılıyor hastaneye. Sonra devlet el koyuyor duruma. Yetimhaneye alıyorlar. Kimlik çıkartıyorlar. Adı Akça oluyor. Kuzgunun çok sabkası var. Çok. Sokak çocuklarına hiç dayanamaz. Hayvanlara bir de. elindeki ekmeği bölüşmez, direkt verir. <laughs> Açlığı bildiğinden, çok çektiğinden herhalde. <laughs>